Yıllarca Shuhan kılıç formasyonunu çalıştık. Kılıç enerjimiz artık ustalık seviyesinde. Ama onun bir teline bile zarar veremedik. Bu şeytan lordu artık yenilmez hale geldi. Eğer bugün onu yok edemezsek, dünyadaki tüm canlılar tehlikede olacak.
Aşağıdaki siyah cübbeli adamı gördün mü? Biraz zayıf sayılır. Sana alıştırma için yeterli. Git onu yen. Dersini tamamlamış sayılırsın.
O zayıf mı? Şu üç kişiye baktım da sanki ondan güçlü değillerdi.
Ah, çünkü o üçü daha da zayıf. Hadi çabuk git.
Hadi git.
Git artık.
Benim iki hamleme bile dayanamadın. Gerçekten zayıfsın.
Affedersiniz usta, adınızı söyler misiniz?
Ne ustası? Sadece bir zayıf yendim o kadar.
O büyük şeytan lorduna zayıf dedi. Bunu gördünüz değil mi? Hemen onun kim olduğunu öğrenin. Bilgi sağlayan herkese Xianmen her türlü şartı kabul edecektir. Siz de aramaya başlayın. Eğer bu usta bizimle çalışırsa Hong Kong tarikatının tüm tekniklerini istediği gibi eline geçirebilir.
Bayhuya Sarayı harekete geçin. Bu yüce ustanın ilgisini çekersek istediği kız öğrencileri seçebilir. Ben de dahilim.
Yang Han, bugün o siyah cübbeli adamı yenmek için iki hamle kullandın. Çok zayıfsın. Daha çok çalışmalısın.
Çok zayıfsın, gerçekten zayıfsın.
Üstad doğruyu söylüyor. Üç değerli öğretmenim dağa çıkalı 8 yıl oldu. O zamanlardan beri hep hayalimdi Şanmen Dövüş Akademisi'ne girmek. Ve şimdi Şanmen'in 10 yılda bir düzenlediği sınav yeniden yapılacak. Gücüm yetersiz olsa da yine de denemek istiyorum.
Xianmen mi? Sen oraya mı gitmek istiyorsun?
Evet. Hayalinin olması güzel. Daha çok genç. Yoksa onun bizimle ömür boyu kalmasını mı istiyorsun?
Yang Yan, git. Ama bunu aklında tut. Nerede eğitim alırsan al, üçümüz her zaman arkandayız.
Size çok teşekkürler.
Yaramaz çocuk. Al bunu yanında götür.
Bu sadece eski bir yeşim kartı değil mi?
Ay sen de.
Şu çocuğa bak. Bu şey ikinci öğretmeninin hazinesi. İyi korumalısın.
Tamamdır Yang Yan. Yola koyul.
Hadi.
Yürü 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 yürü. Sonsuz serveti emredecek yeşim düzeni. Bundan bile memnun kalmadı.
Yang Yan dağdan aşağı bir indi mi bütün dövüş dünyası sarsılacak.
Yang Yan, 35 yaşında.
Yang abi.
Hingan Tang. Sen ne arıyorsun burada?
8 yıl oldu. Beklemeye değdi. Eskiden en büyük hayalin Xianmen'e katılmaktı. Bu yüzden seni burada bekledim.
Gantang. Diyordum ki Gantang kardeşim neden hep beni reddediyor? Meğer köylü kılıklı şu herifi bekliyormuş. Gantang kardeşim, kendini böyle harcamamalısın.
Yang abi, o meşhur Tang ailesinin küçük oğludur. Xianmen'de sağlam bir arka planı var. Ona bulaşma.
Oh! <laughs> Artık 30 yaşını geçtin, hala sınavlara mı katılıyorsun? <laughs> Bilmiyor musun, insan 30'unu geçince verimliliği büyük ölçüde düşer. Kaldı ki zaten 35 yaşındasın sen, 35. Bu yaşta ne yetişimi yapacaksın sen?
30'unu geçmişsin hala sınava katılıyorsun.
Kesin gençken başarısız olmuştur. Mesela şimdi ona bir şans daha versen sınava geçeceği bile şüpheli.
Yeter! 30 yaşını geçmişse ne olmuş? İnsanın içinde hayali varsa geç değildir.
Gantang, onu savunsan da Şenmen'e o giremez. Ben öyle diyorum.
Yener, bugün o kara pelerinli adamı yenmek için iki hamle kullanmak gerek. Bu çok zayıf.
O haklı. Belki gerçekten sınavı geçemem.
Böyle konuşmana izin vermem. Sana inanıyorum. Başaracaksın.
Usta Liu'ya selam olsun.
3 gün önce gizemli bir usta Xianmen'e yardım etti ve Hayalet Kral Tarikatı'nın baş şeytanını öldürdü. Sayesinde Xianmen'de tek kayıp olmadı. 3 müdürün emrine göre bu sınavda sadece bir kişi kabul edilecek. Bunun dışında o gizemli üstadın ipuçlarını verebilecek olan öncelikli olarak Xianmen'e alınabilir. Elinizde bir ipucu var mı?
Gizemli usta.
Yang Yan abi, o yüksek seviyeli kişiyi gizlice bulacağım. Sana fırsat ayarlayacağım.
Gantang, sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum.
Tamamdır. Xianmen'in yeni üyeleri alma sınavı başlasın. Birinci aşama, ruh kökü testi. Test küresinden yayılan ışık ne kadar parlaksa ruh kökü o kadar iyidir. Potansiyel de o kadar yüksek olur.
Ah, Usta Liu, bir kişi sizce 30 yaşını geçtikten sonra teste katılırsa potansiyeli yüksek midir yoksa düşük mü?
Gelişim yolculuğu ne kadar erken başlarsa o kadar iyi. Eğer yaşlandıktan sonra gelişime başlarsa yetenek ve potansiyeli ciddi şekilde azalır. Ne oldu? Aranızda 30 yaşına geçen biri mi var?
Evet, işte o 35 yaşında. <laughs>
Bunu bir yere not edin. Bundan sonra 35 yaş üstü kimse sınavlara giremez. Sen en son test ol.
Ben geliyorum.
Düşük seviyeli ruh kökü. Düşük seviyeli ruh kökü. Orta seviyeli ruh kökü.
İşe yaramaz. İzin verin ben yapayım.
İki test küresini birden patlattı. Bu yüksek seviyeli ruh kökü. Geleceği gerçekten parlak.
Teşekkürler Usta Liu.
Sonuncusu Yang Yan.
Köylü kılıklı. Birazdan senin rezil oluşunu izlemeye doyamayacağım.
Ücra köyde ne ruh kökü olacak ki? Eğer onda ruh kökü varsa o kristali anında yerim.